Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Truck and Logistics Simulator'da bu kez bir transporter benzeri araç kullanacağız. Her bölüme bir araç gelecek şekilde farklı farklı bölümler çekmek istiyorum. Hiç lafı uzatmadan sür diyelim. Aracımızı e, füme renk haline getirdik, işte gri gibi bir renk. Şu anda e, sistem saatiyle eşdeğer ayarladım ben saatimi. Bunu simüle edip kendimiz ayarlayabiliyoruz saati. Ama ben sistem saatinde oynamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Gidip hemen bir tane iş almamız gerekiyor. Bir adet iş alalım. Trafiğin yoğunluğunu da en son seviyeye çektim. elli idi en yüksek seviye. Trafik yoğunluğunu da en yükseğe çektim. Sol alttaki haritayı büyütmek için mouse'a bir kere tıklıyoruz. Ondan sonra mouse burada aktif olarak kullanılabiliyor. Tekrar tıkladığımızda bırakıyor. Bu gerçekten güzel bir özellik olarak oyuna eklenmiş. Devam etsen ya kardeşim. Evet. Buradan devam edip sol taraftan bir iş alabiliriz kendimize. Evet. Kısa mesafe, uzun mesafe fark etmez. Bir adet iş alalım hemen. Arkamıza bir remork olsun. Arkamıza bir adet remork seçtik. Ee, daha önce forkliftle yükleme gösterdiğim için bir de bunu göstermek istedim sizlere. Bu geçişlerde nedense böyle bir efekt veriyor. Anlamadım onu. O düzeltilmesi gereken bir hata gibi geldi bana. Geri vitesi takınca zaten geri vites kamerası direkt açılıyor. Evet, dorsemizi bağladık. Yavaştan yola koyulma vakti geldi. Biraz kaldırımdan çıkıyoruz ama yapacak bir şey yok. Sanki ufaktan bir müzik olması güzel olur oyunda. Hani illaki e, kendileri müzik yapsın, oyuna eklesin gibi bir e, niyette değilim. Bir adet müzik klasörü oluşturulsun. Biz oraya istediğimiz müzikleri atalım. Yani kendi oynatıcımızı bir nevi oluşturarak kendi müziklerimizi istediğimiz gibi dinleyelim.
Buradan sola girelim. Geldiğimi görüyorsun. Anında çıkıyorsun. Birazcık insaf yahu. Şimdi önüme kırıyor. Dayı sen ne yapıyorsun? Oyunu genel hatlarıyla beğenmiştik. Daha önce bir ilk bakış videosu çektim oyuna. Bu ilk bakış videosunda Doblo tarzı bir araçla oynadık. Benim oyun gerçekten hoşuma gitti. Hani oyunun yerli yapım olması ekstra bir güzellik katıyor bize. Hani bizden birilerinin bu işleri başardığını görmek gerçekten takdire şayan. Evet, oyunumuz genel hatlarıyla çok güzel. Bu gün batımı olsun, ışıklandırma olsun, hava durumu. Daha kara yağmura denk gelmedik ama karlı ortamda yapay zeka düzgün yapılmazsa şayet bir kaos ortamı olabilir. Hani bu kayma olayları falan filan, bunlar kullanıldığı takdirde yoğun trafiklerde sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama bunları düşünmüşlerdir zaten. Bununla alakalı gözümüz arkada kalmaz hiçbir şekilde. Her şeyi böyle inceleyip sık dokuyarak yapıyorlar. Bundan dolayı da Simula Games ekibine gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel bir oyunu piyasaya kazandırdıkları için. Bizlere de bu fırsatı verdikleri için. Evet, ben arayüzü açıp kapatabiliyorum arkadaşlar. Oyun yapımcısının bize verdiği bir ayrıcalık diyeyim. Let's Player'lara verdiği bir ayrıcalık olarak. Biraz da dışarıdan oynayalım oyunu. Evet. Sanki içeriden oynaması daha zevkli ya. Bu tarz simülasyon oyunları gerçekten kabin kamerası dediğimiz bu kamera açısından oynaması oldukça zevkli oluyor. Gaz pedalında ayağınızı ne kadar sabitlerseniz o kadar gaz veriyor, o kadar hız veriyor. Gayet güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel oyun. Bu tarz üç beş iş daha yapıp paramızı biriktirip bir de pick-up alalım. Ondan sonra biraz daha para biriktirip atıyorum kamyon alalım, tır alalım. Bunları da bir kullanalım istiyorum.
Ulaşacağımız yere gelmek üzereyiz. Şu an ayağımı gazdan da çektim. Araba kendi hızıyla şu an idare ediyor. Biraz daha gaz verelim. Bayıra geldik çünkü. Buradan girecektik. Of, son anda girdik, son anda. Ha buranın girişi nereye dur? Ha buranın girişi nereye? Evet. Neymiş? Buraya park etmemiz gerekiyormuş. Biz de park ederiz o halde. Hatta bunu dışarıdan göstermek istiyorum. Bakın vites atarken, vites atarken eli sürekli oynuyor abimizin içerideki. Evet. Yükümüzü sağ salim yerine ulaştırdık. Temel kazanç iki bin sekiz yüz seksen dokuz lira. Tecrübe puanı iki yüz sekiz X P. Kırılgan yük olduğu için dört yüz dört lira da ekstradan para verdi bize. yirmi dokuz tecrübe puanı verdi. Park etme bonusu yüz lira verdi. on dört tecrübe puanı verdi. Kargomuzda herhangi bir hasar meydana gelmediği için herhangi bir para kesintisi yapmadı ya da tecrübe puanı kesintisi yapmadı. Toplamda üç bin üç yüz doksan üç lira, lira diyorum artık, para birimini koymamışlar ne olduğunu. üç bin üç yüz doksan üç lira paramız ve iki yüz elli iki tecrübe puanımız elimize geçti böylelikle. Devam et diyelim. Varsa bir de kısa mesafe bir iş alalım hemen. Şöyle. Yok. Yoksa gerek yok. Başka firmadan alalım. İlla buradan alacağız diye bir şey mi var? Oy. Sağa sola bakmadan çıktığımız için böyle bir kaza yaptık arkadaşlar. Neyse biz benzin almaya gidelim bari. Bir de benzin almayı göstereyim ben size kısaca. Benzin alma ve tamir istasyonu gibi bir şey var orada.
Evet, benzin istasyonu ve e, auto repair araç tamiri kısmına bakalım. Önce motoru durdurun diyor ve T tuşuna basılı tutarak depoyu fullleyesiye kadar, artık ne kadar param varsa o kadar doldurabilirsin. Geri geri gidelim. Şuradaki araba tamir istasyonunu da görmek istiyorum açıkçası. Oto tamir istasyonu bölümü daha açık değil herhalde. Bir de bunun hızını test edelim bakalım aracın. Nasıl gidiyormuş. Öndeki aracı yıktık ve evet, şöyle bir göçük oluştu arabanın önünde. Hasar aldı arabamız. Bir sonraki bölümde e, kamyonetle pick-up ile oynayacağımız için evet, burada güzel kaçtık. Evet, el frenini de buldum artık. Çok güzel dönüyordum sen olmasaydın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu bölümlük daha doğrusu. Arabayı yeterince hasar verdik. Evet, bu arabanın içi de karanlık. Evet. Gayet güzel bir bölüm oldu.
Evet, aracımız o tarafta. Serbest kamera sadece Let's Player'lara özel bir özellik olarak geldi bize. Haritanın içinde istediğimiz gibi dolaşabiliyoruz. Şu an aracımız burada. Tam da burada bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.